Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koç burcu ve yükselen Koç burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar, konumuz bugün Satürn olacak. Satürn biliyorsunuz 14 Şubat'ta burç değiştirdi. Koç burcuna girdi ve burada 2 yıl Koç burcunda 2 yıl hareket edecek. En son Satürn Koç burcundaydı 30 yıl önce. Ve 30 yaş üstündeki izleyicilerime şey söyleyebilir. 30 yıl önce ne yaşadınız bakabilirsiniz. Bu benzeri bazı şeyler olabilir. Satürn gezegeni nedir arkadaşlar? Satürn gezegeni zorluklar gezegeni, sorumluluklar gezegeni. Ve tabii ki kısıtlama gezegeni arkadaşlar. Kısıtlama enerji getirir, engeller getirir. Neden bunları getirir? Çünkü bunlar da diyor mücadele öğrenmenizi ister, öğrenmenizi ister. Onun için ve Koç burcu senin için bak gerçekten yeni bir dönem başlıyor. Koç burcular olgulaşacaklar. Yeni sorumluluklar almak gerekecek. Belki plan dışında bir sorun, planlamadığınız sorumluluklar bu yıl, 2 yıl içerisinde almak gerekecek. Bazı bu sorumluluklar seni kısıtlayabilir. Hayatını kısıtlayabilir. Bazı sana bazı şeyler engel olabilir. Ama bunlardan öğrenme, bunlardan mücadele etmeye, bunlardan yaşamaya öğrenmek zorunda kalacaksınız. Ve unutmayın ki Koç burcu, Satürn'ün Koç burcu geçince ne demek bu? Harekete geçmek arkadaşlar. Demek ki bazı sorumlulukları almak için harekete geçeceksiniz. Mecbur olacaksınız. Çünkü bak Satürn karma gezegeni ne demek? Size sorumlulukları demek ki kaderine önemli bir rol alacak. Evet koçlar, olgunlaşacaksınız, büyüyeceksiniz, yaşlanacaksınız. Ve önceki 2 yıl önce Satürn Balık burcundayız. Biz 2 yıl birazcık belirsizlik içinde yaşadık. Yani her farklı alanlarda, çünkü mesela şu an Koç burcunda giriyorsa senin birinci evde farklı burcun farklı bir evde olacak. Farklı bir alanla zorlukları sınırlama getirecek. Ve biz Koç burcu şu an dediğim gibi biz 2 yıl bir belirsizlik içinde yaşadıysa şu an artık bu belirsizlikten kurtulmak için ya bunları netleşmek için harekete geçeceğiz. Ve sadece Satürn Koç burcunda değil, ayrıca Neptün Koç burcuna girmiş.
Ve onun için Neptün orada 14 yıl duracak ama Satürn 2 yıl Koç burcunda duracak. Ve de demek ki öyle söyleyeyim ki Koç burcu için yeni bir dönem başladı. Bakalım bu konuda ilgili arkadaşlar tarot kartlarımız neler söyleyecek koçlar. Hangi sorumlulukları üstleneceksiniz, neyle mücadele etmeniz gerekiyor, hangi ders alacaksınız. Ama bilin ki Satürn ödüllendirir de. Sıkı çabalarını karşılığı verir de. Mesela bir şey çabalarsanız, sorumluluklar alırsanız, mesela bir şeyle çalışırsınız, sıkı çalışırsınız, bunu karşılıklı da ödül verirsiniz. Mesela neyle mücadele etmeniz gerekiyorsa düşünün Koç burcu. Sana hangi sorunlar var, hangi kısıtlama yaşıyorsa, hangi engeller yaşıyorsa ve bunlardan artık diyor ki bu sorunlarda mücadele etmek için sıkı çalışma başlamak zorundasınız. Çalışmazsanız, çabalamazsanız ödül alamazsınız. Evet, bakalım bu konuda ilgili tarot kartlarımız neler söyleyecek. Evet, Koç burcu ve yükselen Koç burcu niyet ettim. Yıldız. Evet, bak bir sırtına yükünü almışsınız. Şeytan kartı önünde. Bak size öyle söyleyeyim ki mutlaka Koç burcu bir hedefiniz olmalı. Hedefi olmazsa bazı sorumluluklar almak da zor olacak. Onun için mutlaka bu ikili içerisinde ben size öyle söyleyeyim ki herhangi bir hedefinize koyun, hedefiniz yoksa. Ve bu hedefine ulaşabilmek için mutlaka bir adım ulaşmak için bir çalışma başlamalısınız. Hedefiniz yüksek hedefiniz olsun. Ben size öyle söyleyeyim, hedefiniz yüksek hedefi olsun. Zorluklarda korkmayın. Zorluklarda korkmayın. Evet, bu seçtiğiniz hedefleri arkadaşlar biraz ağır olabilir size. Mesela büyük bir sorun, büyük bir yük sırtına biniyor size. Dikkat edeceksiniz. Çünkü bak bu ayrıca bu sorumluluklarla taşırken bak şeytan kartı biraz da nefsiyle sınacağınıza, bazı insanlarla sınacağınıza, parayla sınacağınıza gösteriyor. Onun için burada tılsım kraliçesi size enerji veriyor. Tılsım ne demek? Hırslanmanızı gerekecek. Ve kraliçe enerji ne demek? Kontrol enerji. Ve nefsinizi kontrol altında tutmanız gerekecek sevgili koçlar. Özellikle nefsine artık zayıf noktaları neyse sizin, belki kötü alışkanlıklar var, bir bağlılıklar var. Bunları artık kontrol altında tutmak zorunda kalacaksınız. Çünkü bu zorluklarla mücadele etmeniz Bu zorluklarla mücadele etmek için mutlaka bu nefsinize bastırmanıza ve kontrol altında tutmanıza gerekecek. Para kraliçesi biraz da parayla ilgili sınamalar, para ilgili dikkat etmeniz gerekecek. Çünkü para konusunda bak burada dolandırmalar da olabilir. Mesela para kraliçesi görünüyor. Ne demek? Ev almak ister, mesela ev almak istersin. Herhangi başka mal mülk almak istersin. Bu konuda dikkatli olmanız gerekecek. Mesela bazı güvenilir kaynaklara bak. Çünkü Satürn ne demek? Bir şey yapacaksınız arkadaşlar. Kolay bir yerden bir şey al, mesela ev mi almak istiyorsun? Herhangi bir mala mülke yatırım yapmak istersin. Bunu kolay yerlere aramayın. Kolay yerlerde böyle güvensizlik yerlerde orada yatırım yapmayın ki çünkü orada şey yapıp dolandırabilirsiniz. Onun için güvenli kaynaklarda, güvenli yerlerde yatırım yaparsanız sıkıntı olmaz. Ve bu sorun mesela bir borçlanarak bir şey yapacaksan bunu borçlanarak bir şey dediğim gibi bu mesela bir mal mülk elde etmek isteyeceksen ve bunu borçlanacak yapacaksan bunu bak nefsini de kontrol altında tutmak gerekiyor. Nefsini sınırlamak gerekecek gösteriyor. Bu borçlama seni dediğim gibi belki birazcık sınırlanacak. Çünkü Satürn tekrar sınırlama gezegeni. Bakalım başka nasıl ne olabilir? Evet, burada Asa dörtlüsü. Ve tekrar görünüyor ki bak Asa dörtlüsü ev, mal, mülk ve burada bak etrafında böyle kılıç yedilisi. Kılıç yedilisi biliyorsunuz dürüst olmayan insanlar etrafınızda öyle olacak. Ve buradan Asa Kraliçesi tekrar bana enerji veriyor. Burada görünüyor ki bak böyle her zaman bak kendinize bak bir şey büyük sorumluluklar almanız gerekecek. Bu işi alakalı sorumluluklar, aile içi sorun, bak aile içi sorumluluklar. Çünkü görünüyor ki bu aile içerisinde ya da mesela bir iş kuruyor olabilirsin ya da başka bir önemli sorumluluk alıyor olabilirsin. Orada aldığı bu bazı insanları sorumluluklar alacaksın ama bu insanlar birazcık ben sana öyle söyleyeyim ki uyanık bir insanlar olacak. Birazcık böyle sorumsuz insanlar olabilir ve bunları kontrol etmeye zorlanacaksın. Bu, bak sorun bazı insanlar sorumluluklu seni gerçekten birazcık yoracak gibi gösteriyor. Çünkü bu insanlar neden zor? Çünkü bunlar iki yüzlü bir insanlar. Böyle Bak mesela bir proje iş yerinde bir proje, bir görev yöneteceksin, ne bileyim bir sorumlu alacaksın. Oradaki insanlar seni zorlanacaklar. Çünkü pek sürekli bir yalan, dolan bir şey içerisinde kendini bu iftira atılmalar o insanlar tarafta olabilir. Ve bu konuda biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü böyle bir insanlarınızla, böyle gizli insanlarınızla işiniz olacak. Tekrar görüyorum ben bir ev, bak özellikle herhangi bir mesela bir ev mal mülk satın alacaksan, bir ortaklık, bir ortakla gireceksiniz mesela, mal mülk tek tek değil ortaklığa girecekse bu konuda dikkat edin. Herhangi ortaklık işleri, çünkü burada kılıç yedilisi var, karşındaki kişiler yapacağınız bu ortaklıklarla dürüst kişiler olsun. Dürüst kişiler olmazsa bu dürüst insanları seçmezseniz biraz zorluklar olabilir. Tabii ki hani, belki ben size öyle söyleyeyim. Neden böyle bak insanlarla etrafınızda böyle insanlar olacak? Çünkü belki böyle insanlarla nasıl davranılır, nasıl onlardan yönetilir öğrenmek gerekiyor. Devam ediyoruz. Evet, burada bak yeni bir başlangıçlar veriyor sizin için. Yeni bir başlangıçlar. <clears throat> Evet, en bir kapılar açılıyor sizin için. Bak yeni bir kapılar. Şu an kadar açılmayan kapılar. Demek ki bu yeni kapılar, yeni sorumluluklar arkadaşlar. Ne ilgili sorumluluklar? Evet bak yıldız kartı. Yeni bir hedefleriniz. Bak hedefleriniz. Unutmayın ki mutlaka Koç burcu hedefiniz olmalı. Ne olursa olsun bu hedefi yüksek. Bak ay ve yıldız yüksek olmalı bu hedeflerin. Ve bir numara ne demek, bu hedefe ulaşmak için bir harekete geçmelisiniz. Artık ne hedefiniz olursa olsun. Dediğim gibi sizin için aslında bu bir kapı açılıyor. Elinize bazı fırsatlar geçiyor. Bu fırsatlarınızı değerlendirin. Zorlukla demek ki bu fırsat kolay olmayacak. Ama inan ki bu fırsatlar aslında senin hayaline ulaştırabilir. Onun için zorluklarla korkmayacaksın. Ama dediğim gibi bu hedefine ulaşmak bu hedefe ulaşmak için çaba göstermek gerekecek. Çabanın sonunu ödüllendireceksin. Bu ödüllendirirken, bu çabalar sürerken nefsinizi kısıtlamanız gerekecek. Evet sevgili koçlar, bugün bu kadar. Ve sizden ricam video beğenmeye ve abone olmayanlar için abone olmaya davet ediyorum. Hoşça kal.